Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir cüzdanımda ne var videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada ben Yaren, e, Zeynep şu anda yanımda değil arkadaşlar. Çünkü biz kuzen olduğumuz için tabii arada bir hafta sonları geliyoruz. Her neyse hemen başlamak istiyorum. Kısa bir video olacak çünkü. Ben bunu neden, e, neden bu cüzdanı kullanacağımı söyleyeyim. Nerede kullanacağımı. Arkadaşlar yılbaşı biliyorsunuz, biliyorsunuz yaklaşıyor. Bu arada mutlu yıllar arkadaşlar. Nice mutlu senelere. Umarım bu yıl hayalleriniz gerçekleşir. İşte biz orada bir partiye gideriz. Ben çok güzel siyah bir elbise giyeceğim. Onu kombi yapmak için de bu cüzdanı koyacağım. Şimdi içine bak- bakalım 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 bakalım. Evet şimdi şöyle ilk önce dışından biraz bahsedeyim. Şöyle bir tane kız var üstünde. Arkası da yine aynı şekilde. Açtığımızda ilk önce şöyle bir şey görüyorsunuz. Ee, burada bir tane fermuarlı gözüm falan var. Burada şimdi ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce ben aslında şimdilik e, telefonumu çektiğim için burada e, yılbaşı partisine gittiğimde buraya telefonumu koyacağım. Sığıyor gerçekten, denedim ben. Burada böyle ben küçüklükten yaptım. Paralarım var. iki yüz para falan, yirmi lira görüyorsunuz. Arkadaşlarımla oyun oynuyordum. Bu cüzdanı kullandığım için kalmış burada. beş lira falan bir sürü şey var işte. Ee, burada genelde bozuk paralarımı koyacağım. Yine bunun içinde bozuk para yok arkadaşlar. Ama ben yine de yılbaşı partisine giderken bayağı bir bozuk para koymayı düşünüyorum bunun içine. Burada da yine kendi yaptığım, şimdilik çıkaracağım bunları. bir lira yirmi beş kuruş para falan var bir sürü. Buraya dediğim gibi bozuk paralarımı koyacağım arkadaşlar. Genelde. Bu arada telefonumu koyduğum yere bir, bir de e, kağıt para koyacağım. Böyle beş lira falan arkadaşlar. Şu tarafa geçtiğimizde ise işte bir tane e, şurada aslında buraya fotoğrafımı koyacağım arkadaşlar. Şöyle çıkarabilirsem. Bir tane böyle K C'ye gittiğimde çocukken ilgili bir kart var. İki tane de bu kartın aynısına var. Bunu da Optimum'a gittiğimizde oradaki oyun yerinin parkı için kullandığım şey. Ben kardeşimle oraya girmeyi çok sevdiğim için bu kartlar hiç yanımdan eksilmiyor. Bu da sanırım bu bozuk değil aslında. Çalışıyor. Bir tane kredi kartı arkadaşlar. Evet. Neyin kredi kartıymış? New Balance'ın. Bir tane kredi kartı. Tek elimle kamera tuttuğum için biraz koymam falan zor oluyor. Bu da bana bir tane e, çocuk dergisinden çıkmıştı. <clears throat> Bir tane böyle bir kredi kartı gibi bir şey var prensesli. Arkası boş. Yine bunun aynı. Bir tane daha böyle prensesli bir şey var arkadaşlar. Ee, şimdi kardeşimin sesi geliyor. Kusura bakmayın bu ses sayesinde. Evet şimdi şöyle kapatıyorum.
Ondan sonra bir de böyle benim babamın iş yeri kartı var. Yeni kartını aslında yeniledi arkadaşlar. Bu kartı şimdilik ben eski kart olduğu için yanımda tutuyorum. Geriye sadece bir göz, zaten hiç göz kalmıyor geriye. Şurada bir tane göz var sanırım. Aynen burada bir tane göz var. Bu da kısacık. Şurası açılmıyor. Gördüğünüz gibi dikilmiş sanırım. Evet, sonra başka. Şurada yine şöyle bir göz var. Onu göstereceğim şimdi size. Ben açmaya çalışıyorum hemen. Kamera tutmam çok zor. Bu da benim kendi yine kart, kar, e, kağıtla yaptığım. İki tane kart. Bir böyle kredi kartı. Birini de katlamışım. Bir de böyle ego kartı. O da sevmek için. Ego kartı da yazmışım. Çok küçük olduğum için bunu yaptığımda bilmiyordum egonun falan ne olduğunu. Ben sadece öyle annem falan söylüyordu. Ego binelim, buna binelim, bunu şöyle yapalım, şöyle. Ben onlardan dinliyordum. İşte öyle saçma sapan bir şey yapmışım. Şimdi şöyle bir tane Toy Box'tan çıkan bir şey var arkadaşlar. Böyle mıknatıslı bir şey. Şöyle yaptığımızda açılıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey gördüğünüz gibi açtım içini. Ee, bir tarafından şöyle ben bunu bir tane aldığım için şöyle belli olmuyor videoda. Ee, ben size okuyayım yine de. Şurada personel name yazıyor. Şurada name, şurada tel, şurada da adres var yazıyor yani. Öbür tarafta geçtiğimizde pul gibi bir şey. Bak göstereceğim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, hı, evet. Name, adres, tel burada da. Bu şekilde gördüğünüz gibi böyle katlanıyor ilk önce. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yılbaşı partisinde giyeceğim elbiseyi gösteriyorum. Şu elbise arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun altına bir tane topuklu ayakkabı giyeceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi siyah parıldıyor. Şöyle içi açılıyor. Şu şekilde. Böyle bunu çıkarıp sade de giyebilirsiniz. Ben böyle giymeyi düşündüm. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar ben videoyu hiç e, düzenleme yapmadan atacağım. Çünkü arkadaşlar bu bugün dört tane video gelmesi gerekiyor. Ben ve ben onları atmak için hızlı olmam gerektiği için e, yani siz anladınız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.